Ha. Dur. Geç şuraya. Geç şuraya. Çek.
Çekiyorum.
Ya yaklaştır biraz, yakın çek ya. Uzaktan niye çekiyorsun? Beni çek, ondan sonra salladığımda. Al abi, al abi. Taze ballarımız, hakiki karakovan balları. Hayırlı uğurlu olsun millete. Yanlış yerden bal alıyorsunuz, glikoz alıyorsunuz, böyle balları alın bakın. Ha. Buyurun. Ne güzel şey bak, arıyla bak, alt üst olmak, dövüşmek, yatışmak, sevişmek her şeye bedeldir. Buyur. Ha. Ayağını şuralara indirsene ya. Sen de hiç bir bok çekmesini bilmem. Allah Allah. Al. Şöyle çek. Çek. Ha. Ha. Hayırlı uğurlu olsun, tamam. Durdur, çektin mi sen? Çuval ver. Çuval ver. Kapat, olmaz. Arıları da çek şöyle bir. Arıları çek şu tarafa tut. Ulan burayı değil oğlum. Kovanları çek şurada. Şöyle kovanları çek ha. Şerbet kazandan çekme lan. Kovan çek. Hadi bak. Gel hadi gel, Hasan'ın ayaklarından çek gel. Gel gayrı öteye.
Şuna bir bak bak.
Ha? Hasan Ağa'nın ayaklarını çek bakayım, kaç arı sokmuş. Bacaklarını indir. Allah şöyle tut onu, yukarıda Hasan. Bacaklarını.
Efendim. Alo. Efendim. İyi çalışırın.
Ver abi, hadi abi.
Yo, telefon yanımda olmuyor bazen. Bir de arının içindeyiz ya, arıyla uğraşırken bakamıyorum. Zor. He.
Vallahi şimdi gündüz gündüz bir ayrı fiyata gelirler, akşam bir ayrı fiyata gelirler. Ne zaman? Ne zaman? Ha olur o canım, ha, o sorun değil. Vallahi ben 30-35 lira alıyorum normal şeylerde ya. Zaten benim araba büyük olduğu için fazla yakıyor. He he. Yok yok geçirtmez canım, siz bizdensiniz, size fazla yazar mıyız? He. He. Ya işte şey dışarıdayım. Şey dışarıdayız da arıyla uğraşırız işte, onun için bu cumartesi pazar pek ilgilenemiyorum telefonla. Öyle arıyorlar zaten de. Onda yeni arıyı bitirdik yeni de işte ondan bakabildim anca. Hı hı. He. Duymuyor mu seslerini? He, vızırtıyı. Yo soksun, o önemli değil, alışkınız. Tamam. Tamam oldu. Hadi görüşürüz. Al birader, durduracak mı? Kırdıracak mı? Kırmızıya mı basıyor?